El ver, yüreğimden tutsun ellerin. Hiç bırakma, sarıl kalsın izlerim. Yüreğimden yüreğine dolsun hislerim. El ver, yüreğimden tutsun ellerin. Yarına kalmasın senli umutlarım. Hayal olmasın senli düşlerim. Sabrım, muradım olsun isterim. El ver, yüreğimden tutsun ellerin. Ey benim sevdası yüreğimde çoğalanım, kader diye alnıma yazılanım, özlemiyle yandığım, gözlerine hasret kaldığım, kokundan mahrum bırakılsam da, bu kalp yokluğunla imtihan olsa da, senin yerin özeldir bu canda. Sen benim mahşere yeminli tek arzumsun, unutma sevdiğim. Ey sevgili, sen bilirsin ben nasıl yaşarım. Göndermesen de bir selam, bir haber. Unutulmadığımı ümit eder yaşarım. Bildirmesen de sevdiğini, sevilmeyi umar yaşarım. Almasan da beni yanına, ben seni gönlümde taşır, hep öyle yaşarım.